Şimdi yeni bir buzağımız oldu. Anneyi buzağdan ayırdık diye annenin hareketlerine bak. Sinirinden demiri ısırıyor. <laughs> Tamam. Yavrum ayırmadık yavrum burada, ayırmadık burada yavrum. Bak. Anne her yerde anne. Bak sinirinden ne yapıyor bak. Açamazsın öyle. Bak. Sinirinden ne yapıyor lan? Şşş. Yapma. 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 Gel. Alışman lazım, olmaz. Gel. Ama yeme bile tenezzül etmiyor.